Evet Taha, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugünkü konseptimiz de C S iki Pro oyuncularını kör sıralama. Hazırsan başlıyorum.
Güzel. Haydi gidelim.
Broky,
Şimdi Broky e, iyi bir A P C. Son zamanlarda bir düşüş yaşadı. Major'a da aslında gidemedi ama devamında kimlerin geleceğini bilmiyorum tabii. Yine de ben beşin içinde tutmak istiyorum. O yüzden beş diyelim. Bir oradan ortadan gidelim bakalım.
Fallen,
Fallen silah falan değiştirdi adam. A P C Rifle'a döndü. Ama e, ilk buraya geldiği zamanlarda artı da biraz keserek takımı da aslında aşağı yönde bir ivmelendirdi ama şimdi tekrar çıkartmayı başardı. Bir de profesör lakaplı adam. Çok aşağı çok yukarıda atmak istemem. Onu da ortalarda tutmak istiyorum. altı diyelim. Broky'nin altında kalsın bir basamak.
Device,
Device efsane bir Astralis oyuncusu. Kesinlikle Fallen ve Broky'nin altına yazmak istemiyorum ama çok yukarıda gitmesini istemiyorum Device'ın. Verdiği aradan dolayı ona da dört diyelim. Biraz sıralı gittik. dört beş altı.
Elige,
Elige gittiği takıma kesinlikle e, bir ivme kazandıran bir oyuncu. FaZe'de belki bunu tas tamam yapamadı. Bir kompleksteki gibi olmadı ama tabii ki ilerleyecek aşama da daha farklıydı orada. Çok yukarı yazamayacağım Elige'i ama sekiz diyelim. Sonlara da yazmak istemedim.
ZywOo,
Ben doğrudan bire yazacağım ZywOo'yu. Bundan sonra hangi isim gelirse gelsin ZywOo'nun önüne geçmesine müsaade etmek istemiyorum. O yüzden ZywOo bir.
m0NESY,
m0NESY de küçük ZywOo diyelim. O da gerçekten hayran olduğum bir oyuncu. Harika movementları var. O kesinlikle takım taşıyabilen bir oyuncu. m0NESY'yi de ikiye yazalım. bir iki ZywOo m0NESY olsun.
K S C E R A T O,
K S C E R A T O bayılırım ama galiba dört dolu. üç boş. Ee, ama üçe de K S C E R A T O yazmak biraz ayıp olabilir. Uf, bu kötü oldu ya. Keşke K S C E R A T O daha önce gelseydi. Biraz daha yukarı yazmak istedim ama üçü de K S C E R A T O'ya vermek istemiyorum. Onu dokuz diyelim.
XANTARES,
Ee, şimdi en sona XANTARES'i yazmak istemeyeceğim tabii ama üçe de, gerçi aşağıdakilere bakınca üçü XANTARES'i yazabiliriz ama kalan oyuncuları da tahmin edebiliyorum üç aşağı beş yukarı, o yüzden XANTARES'i yediye yazalım.
Donk,
Bilirsiniz Donk'u çok severim. <laughs> Bayılırım. Sadece kalan diğer oyuncuyu bilmiyorum. O yüzden e, yine de bu saygıyı göstermek zorundayız Donk'a. üç numara Donk.
NiKo.
Benim küçük loser'ım NiKo da sona kaldı. Yapacak bir şey yok. O zaman NiKo'yu da ona yazıyoruz. Evet, muhtemelen sizler de bilmeden önce sıralarsanız benim gibi e, yanılıp belki sonrasında pişman olabilirsiniz. O yüzden en baştan siz de bir kenara not ederek sıralayın ki bakalım siz de benim düştüğüm yerlere düşecek misiniz? Bu sıkıntıları yaşayacak mısınız? Yorumlarda buluşalım.